Merhaba, adım Faik Çaça. Eksik olsun tiradını okumaya çalışacağım. İyi seyirler. Ne yapmak gerek peki? Sağlam bir arka mı bulmalıyım? Onu mu bellemeliyim? Bir ağacın gövdesine dolanan sarmaşık gibi önünde eğilmek, efendimi sanmak mı? Bilek gücü yerine dolana tırmanmak mı? İstemem. Herkesin yaptığı şeyleri mi yapmalıyım löbre? Sonradan görmelere övgüler mi yağdırmalıyım? Bir bakanın yüzünü güldürmek için biraz şaklabanlık edip taklalar mı atmalıyım? İstemem, eksik olsun. Her sabah kahvaltısında kurbağa mı yemeli? Sabah akşam dolanıp papuç mu eskitmeli? Onun bunun önünde boyun mu eğmeli? İstemem, eksik olsun, böyle şöhret eksik olsun. Ciğeri beş para etmezlere mi yetenekli demeli? Eleştiriden mi çekinmeli? Adım Merkür'e dergisine geçsin diye mi sayıklamalı? İstemem, istemem, eksik olsun. Korkmak, tükenmek, bitmek, şiir yazacak yerde eşe dosta gitmek, dilekçeler yazarak içini ortaya dökmek. İstemem, eksik olsun, istemem, eksik olsun. Ama şarkı söylemek, düşlemek, gülmek, yürümek, tek başına özgür olmak. Dünyaya kendi gözlerinle bakmak, içini, çın, sesini çınlatmak, aklına gelince şapkanı yan yatırmak, bir hiç uğruna kılıcına ya da kalemine sarılmamak, ne ün peşinde olmak, para pul düşünmek, isteyince aya bile gidebilmek, başarıyı alnının teriyle elde edebilmek. Demek istediğim, asalak bir sarmaşık olma sakın. Varsın boyun olmasın söğütünkü kadar, yaprakların bulutlara erişmese bir zararın mı var? Dök içini dostum, sakın sevmediğini söyleme.